Bugün Bakü'de ne yapıyoruz? Ata biniyoruz. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. İlk defa ata bineceğim. Çok heyecanlıyım. Kerem bindim.
En son ne zaman mı bindin?
İyi bindin mi hiç? Hiç.
Ata hiç binmedim.
Hiç binmedin değil mi? Tamam. Ben de binmedim. Benim de ilk olacak. Bakalım. Atın üstünde telefon tutabileceğiz mi? O da önemli.
Tabii tabii.
Aha at. Çocuk biniyor oğlum. Sen binemeyeceksin mi?
Yani
Yarışacağız mı Kerem? Ha?
şey der miyiz? Vay Aziz abiye bak ne kadar iyi at sürüyor.
<laughs> Ama şey aslında <laughs> sürmüyor.
Atın kaçırması yok mu senin? Şey yok.
İlk turda biz burada başladık. Her şuradan başlıyoruz. Şöyle
Kokuya bak. Sakin ol. Merhaba abi. Merhaba abi. Merhabalar abi. Haklısın abi. Ona dikkat etmemiz gerekiyormuş.
Sana mı dedi, bana mı dedi?
Sana dedi abi. Siyah olan dikkat et. Ne olur ne olmaz.
En cici bu.
Cici dediğin at birazcık şey olabilir. Abi arkadan korkuttu beni. Burası at şeyi mi evi mi ne oluyor? Bu mu korkutucu?
Deliklere. Öteki arkası öyleydi.
Ağza bak.
O çıkıyordu.
Bu çok korkutucu değil. Şu siyah çok fena ya.
Dili çıkıyor ya, ben o yüzden.
Zaten demiri yok.
Lama gibi.
He. Ağza bak.
İsteyeceğim ya. İsteyeceğim ya.
Siyah fena ya.
Şu mu?
Bu bak bak. Şuna baksana oğlum. Hem asil hem de şey biraz gergin aynen.
Abi ısırır ha.
At ısırınca ne yapmamız gerekiyor?
Ya,
Çok yaşa. <laughs> Çok yaşa.
Ne oldu?
Bak şurada.
Ya senin o ağzını ısırır. Gerizekalı. Bu nasıl?
Bu mu? Bu güzel.
Evet bu.
insan sesine yavaş çekiyor.
<laughs> Muazzam fotoğraf.
Korkma oğlum benim burada.
Ya senin ben tipini yiyeyim.
Oğlum arkanda at var.
Beni bir çeksene şundan.
Çekeyim. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Sizi gidi sizi. Ne yapıyorsunuz lan? Şş, abi. Ne yapıyorsun orada?
Tehlikeli ya, ben sana söyleyeyim. Burada çok komik bir at var ya. Nerede o? Şurada.
Oğlum komik komik deme atlara, yazık lan.
Gel gel tipe bak şuraya.
Hayvana niye komik diyorsun?
Gel buraya.
Oğlum çok çok güzel bakıyor lan.
Eşeğe benziyor ya.
Kerem.
Bak bak.
Ne oldu? Bunun saç kesimi çok kötü olmuş.
Dişe bak.
Bunun o yüzden yazık oğlum. Senin saçını da böyle kessek sen de kötü gözükürsün. Bineceğimiz at buymuş. Görüşürüz abi. Görüşürüz abi, sana da görüşürüz. Görüşürüz abi, afiyet olsun. Görüşürüz abi. Aa benmişim lan o. Hey maşallah. Yaşlı gibi sanki biraz.
Go kart'a ben binebiliyorum.
Kerem ne güzel at sürüyor.
Öğrendim. Buradan tek tek. Nereden? Sen de biraz kısa tut.
Nasıl oldu aslında? Ama benim elbette Kerem bıraksan
Hayır, sanki bir şey yapabilecekmişsin gibi.
Kalkalım.
Şey olacak mı abi, biz de diyeceğiz mi? Kerem ne güzel ata biniyormuş ya ama aslında ama aslında Kerem'i götürüyor.
diyeceğim diyeceğim biraz. Diyeceğim, daha önce çok sürmüşsünüz ya.
Ata otostop çektim.
Bir şey diyeceğim. Bana da at geliyorsa yarışacağız galiba.
Ya aynen kanka.
<laughs> Arkada bineyim işte, ne şey yapıyoruz ki? Atı hiç gelmeyelim de yanına yaklaşmayayım. Sıra bizde.
Ben şey miydi? Sizin daha önce yaşadığın mıydı?
Çirkin dediğimiz abi. Bunun önü de böyle bu arada. Aynısı tipi. Hiçbir şey yapmıyorum ben.
Vur ayağını. İkisini birden. Vur vur vur.
İlk defa binen birisine böyle yapmak
Vur.
Ha, normalde biz, ben bindiğimde başımızda adam geliyordu.
Oradan sağa dön. Sağa dön, sağa, sağa, sağa çek.
Kendi kendine gidecek zaten.
Vur ayağını. Elini ön, önde yap.
Nasıl Mehmet?
Dur, dur. Öne doğru.
çok garip bir his.
Aha, öne.
Ben yavaş
Kerem şimdi at kaçıracak seni. Sen Türksün ya.
Bak.
Atla şov yapman lazım.
Abi.
Ha, Türklüğünü göster. Bir böyle elini bir kere böyle çırpsan.
Ha.
Bir çırp.
Neydi eskiden?
Abi.
Ayağını böyle vur.
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Atın yürümeye hali kalmamış. Sonra vurduğuna düştüler aşağıya. Nereye gidiyor?
Hiçbir şey yok ya.
Ondan, ondan sonra kaldım böyle.
Abi en sakin atı vermiş bana ama hiç sakin gibi hissetmiyorum.
Gidersin ya, korkma.
Böyle bir tık yürüttük ama
Gün batımında at sürme keyfi ne güzel.
öğrenmiş bu işi ya. Öğrenmiş o, belli belli.
Aynen.
Bir tık insan tedirgin oluyor. Garip bir his. Ama ne gerek var abi? Arabalar icat edildi, motor icat edildi. Değil mi? Bence öyle.
Evet. Ama atalarımızın sonuçta kullandığı şey bizim genlerimizde var.
Evet öyle de abi. İnsan kork insan korkuyor baksana.
Sağa döndür.
İyiydi, güzeldi ama biraz insanı korkuttu yani.
Bunda sıkıntı ne biliyor musun?
Hissiyatı çok farklı.
Atlayamıyor.
Çok garip bir his. Ama bir daha biner miyim? Bilmem, gerek yok.
Biliyorum şimdi.
Çok insan bir tedirgin oluyor. Bir anda atacakmış gibi.
Ama atlarsın yani onda.
Neyse. Atlattık bir şekilde. <laughs> Şimdi go kart'a geldik. Vın vın yapacağız. Sabah yaptığımızın daha gerçekçisini. Sabah biz şey binmiştik. Arabalı oyun. Aa şuna işte bundan yapmıştık. Şimdi gerçeğini. Ha işte orada. Haydi. Şimdi gireceğiz, süreceğiz ama telefon yasak dediler. Çektiremeyeceğiz galiba ya. Ya bu, bu nasıl bir tip ya? Şirin Baba'ya benziyor. <laughs>
Birinci var ya, ilk döneme çok kötü.
Söyle.
Ayarlarıyla oynadık hepsini. Ama yoruldum.
Çok yakındım ya.
Kaç saniye?
Bir.
Bir saniye.
Birer saniye ya arayla.
Biz biraz bindik de. İki tur falan. Aşırı yoruldum. Sürem gözüküyor mu ki ya? Dur bir şov yapayım. Aa, sürem gözüküyor. Mehmet. Ulan gözükmüyor ki. otuz on beş. Aşırı zevkliydi. Aşırı. Bir daha olsa bir daha binerim ama içeride pek çekim yapamadık. Çekmediler. Çok kısa kesitler var. Yoruldu bu. Kıza yenilince, üçüncü olunca agalar. <laughs> İyiydi, iyiydi. Peki bir şey diyeceğim. Beni yenebildiğin hiçbir kulvar yok. Bowling.
Kanka zarganasın, ne yapalım?
O bu şu. Dart, dart da yendin. Yalan yok.
Evet, evet.
Dart da yendin. Çok hızlı bir oyun oynayacağız.
Heh.
Burada da yenilirsen. Dur oğlum hemen başlama ya.
Tamam.
Dur. Tamam mı gel.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> İşte adamın böyle sikerler.
Kaybettim. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar. <laughs> İyiydi iyiydi. İyi eğlendik. Bu ne? Orada bir şey var. Bu sefer bowling.
Bayağı terletti beni.
Bu sefer de bir yeneyim sizi. <laughs> Burası niye böyle pavyon gibi?
Şimdi gidersin ha.
Ya şimdi geldik de müzik var. Telif yeme ihtimalimiz çok yüksek. Oyuna başlamadan önce sözlerini söylesene. Bir de sonrasını çekeceğim. Heh.
Koyacağım.
Tamam. Abi oyundan önce bir şey söylemek istersen bir de oyundan sonra.
Yok, iddialı konuşmuyor.
Tamamdır. Kerem iddialı konuştu. Ben de iddialı konuşuyorum. Kerem'i yere sereceğim.
Aynen aynen. Evet evet.
İstersen ukala mukala de bana. <laughs> Sen ağlıyorsun. Karpuz mu atacaksın lan? İyi iyi. Bir de şunu, şunu çek. Bir de şunu çekeyim de dalga geçelim.
Vuramadıklarımızı çekme. Vuramadıklarımızı çekme.
Yok. Ha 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 ha.
Bir. Geliyor.
Bakalım hadi. Hadi. Yakın çekim alalım mı? Darlayayım mı seni? Ha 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 ha. <laughs>
Ya son iki
Son turda görüyor musunuz?
Kerem altmış sekiz. Hayır hayır.
Kerem altmış sekiz, doksan altı, Aziz abi, Mehmet yüz beş.
Ben yüz beş.
Tamam tamam.
Sen de tersine de.
<laughs>
Ya oğlum son iki strike'da kaybettim ya.
Oğlum çok mutluyum lan, çok mutluyum. Dur yakın zoom alayım. Video bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün çok yorucu bir gündü. Eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ciao.
Yürü git ya. Yürü git kardeşim.
Ne oldu? Yenildin mi?
Yürü git ya. Yürü git.
Son dakika yenilince biraz sinirlendin, asabileştin.
Yürü git.
<laughs>